Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yuvarlak bir dantel modeli öreceğiz. Bu modeli ister sehpa örtüsü olarak kullanın, ister runner'larda yapın ya da e, kahve sunumluk olarak kullanın. Bu aralar kahve sunumluklar çok moda biliyorsunuz. Ben modeli kahve sunumluk olarak yapacağım. E, rengarenk yapıp kahve fincanlarınızın altına çok güzel olacak bir model hanımlar. E, çeyizler için de çok güzel olacak eminim. Ben gördüğünüz gibi koton bir ip kullanıyorum. Koton like merserize deniyor bu ipe. Punch ipi olarak da geçiyor. Bilmeyen arkadaşlar için söyleyeyim dedim. Herhangi bir kat numarası yazmıyor. Sadece punch ipi olarak arayabilirsiniz. Bugünkü numaram on numara sarı. Ve tığ olarak da iki nokta on milimlik bir tığ kullanacağım. E, isterseniz hemen başlayalım modelimize. Modelimizi ilk olarak orta kısmından zincirle başlıyoruz. on tane zincir çekiyorum. Ve e, şurada ilk zincirime batıyorum. İlmeği aldım. Bir de bunun içinden geçirdim. Yuvarlağımızı oluşturduk. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Başını bir kez dolayıp yuvanın içine batırdım. Önce iki tanesini, diğeri tığımda. Ve yine önce iki tanesini aldım. Diğeri tığımda. Şimdi hepsini birlikte kapatıp üç tane zincir çekiyorum ara kısımlara. Bu başlangıç olduğu için üç zincir iki trabzanla başladık. Şimdi üçer trabzanla devam ediyoruz. Aralar üç tane zincir ve aynı şekilde trabzanlarımıza devam edelim. Kapattık. üç tane zincir çektik. Bu şekilde sekiz tane yapalım. sekiz tane oluştuktan sonra hemen buradaki üç zincirimi en tepeye batıyorum ve yuvanın iç kısmına geçiyoruz. Burada bir sonraki sıraya başlıyoruz. Öncelikle dört tane zincir, başını iki kez doladım. Hemen yuvanın içine batıyorum. İkişerli çekiyorum. Yani üçlü trabzanlar yapıyorum. Buraya üç tane üçlü trabzan yapacağım. Zincirimle beraber dört tane gibi gözükecek.
Ara geçişlerime altı tane zincir çekiyorum ve tekrar diğer yuvaya dört tane üçlü trabzan yapacağız. Tekrar altı tane zincir ve yine dört tane trabzan. Bu sırayı böylece devam edelim. Bu sıramızı da tamamladık. Toplamda bu şekilde yine sekiz tane var. altı tane zincir çektim. Buradan dön-, dördüncü zincirimi kapatıyorum. Bu şekilde. Şimdi bir tane daha ilerledik. Ve bir tane daha ilerliyorum. Toplamda üç tane geçiş yaptım. Şimdi burada hemen başını dolayıp yuvanın içine giriyorum. İkili trabzanlar yapacağım. Tam on tane ikili trabzan yapacağım buraya. Böyle hafif yuvarlak gözükmesi için şöyle gördüğünüz gibi devam ediyorum. Bir sayalım. iki, dört, altı oldu. yedi, sekiz, dokuz, on. Hanımlar, e, sizlere eğer çok hızlı ilerlediğimi düşünüyorsanız videoyu durdurma şansınız var. Videoyu durdurup tekrar benimle beraber devam edebilirsiniz. Videolar çok uzun olduğu zaman, e, yüklenmesi çok uzun sürüyor. Sıkıntılar yaşıyorum. O yüzden elimden geldiğince güzel bir şekilde anlatmaya çalışıyorum. Şimdi on tane trabzanımızı yaptıktan sonra buradaki üçüncü trabzanıma geçiş yapıyorum. Ve tekrardan on tane trabzan yapıyorum. Bu sıramızı da bu şekilde ilerleyelim. Bütün hepsini tamamlayıp gelelim. Hepsini tamamladıktan sonra şimdi yine şu kısma batıyorum. Çok sıkı yapmışım. Şöyle içinden geçirdik. Şimdi yukarı doğru yine ilmek kaydırma yapıyoruz. Yukarı doğru çıkmam lazım. beş tane ilmek kaydırma yapıyorum buraya. Şöyle alıp içinden geçiriyoruz.
bir, iki, üç, dört, beş tane kalınca buna sık iğne yapıyorum. Şimdi sıramıza başlıyoruz. on tane zincir çekiyorum buraya. Bu on zincirime bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batıyorum. Sık iğne ile kapatıyorum. Yine on tane zincir. Buradan bir, iki, üç, dört, beş, altı ve kapattık. Evet, böyle bir devam edelim burayı. Bu sıramızı da tamamladık. Şimdi burada ilk yaptığımız şu sık iğneye tekrardan kapattık. Hemen bu yuvanın içine girmem lazım. Şu şekilde yine ilmek kaydırarak devam ediyorum. Buraya üç tane zincir çekerek trabzan yapmaya başlıyoruz. İkili trabzanlar yapıyorum. Yani başını bir kez dolayıp iki, iki de çekeceğiz trabzanlarımızı. Toplamda buraya on tane trabzan yapıyoruz hanımlar. Hemen hızlıca yapalım. altı, yedi, sekiz, dokuz ve on oldu. on taneden sonra araya altı tane zincir çekiyorum. Ve tekrardan on tane trabzan yapıyorum. Evet, bu sıramızı da böyle devam ettireceğiz. Şimdi ben bir hazırlayayım. Hemen döneyim. Sıramızı bu şekilde tamamladık. Şimdi altı zincirimizi direkt trabzanın tepesine batarak ip yürütme yapıyorum. Bir tane daha ilerledik. Şimdi trabzanlarımın bir tane burada, bir tane burada azaltarak devam edeceğiz. Bunun için üç tane zincirle hemen yanındaki trabzana batarak ikili trabzanlar yapıyorum yine. Burada toplamda sekiz tane trabzanımız olacak. Şimdi burada sonuncu trabzanım kaldı. Toplamda sekiz tane trabzanım var. Yine altı tane zincir çekiyorum.
Tam orta kısmına sık iğne ile battık. altı zincir. Burada bir tane bırakıp ikinciye batıyoruz. Yine sekiz tane trabzan yapıyorum. Dediğim gibi iki tane azalacak, başta ve sonda birer tane bırakacağız. Şimdi yeniden altı zincir. İkinciye batarak trabzanımızı başlayalım ve bu şekilde devam edelim. Bir sonraki sıramıza geçerken yine altı zincirle buradaki zincirimin üzerine geçiş yaptım. Ve bir tane ilerliyorum ip yürütme tekniğiyle. Şimdi burada üç tane zincir çekeceğim. Bu sıramızda az önceki gibi aynı aslında birer tane azalacak. Bu defa altı tane trabzanımız olacak. Başta ve sonda birer tane azaltacağız. Aralarda yine altı tane zincir çekiyorum ve yuvalara kapatıyorum. Burada bir tanesini bırakıp ikinciye batıyoruz. Trabzanlarımızı altı tane yapıyoruz. Ve tekrar buradaki altı zincirlerimizi yapıyoruz. Bu sıramız da böylece devam ediyor. Hemen ilerleyelim. Bir sonraki sıraya yine aynı şekilde geçiş yapıyoruz. Önce zincirimin üst kısmına batıyorum. İp kaydırma tekniğiyle diğerine geçiyorum. Ve üç tane zincirle buraya dört tane trabzan yapıyorum. Yani toplamda dört tane olacak. Bir tane burada ve bir tane de burada kalmış olacak. Şimdi sekiz tane zincir çekiyoruz ara kısmı için. Hemen başını dolayıp ilk yuvaya değil ikinci yuvaya geçiş yaptık ve buraya dört tane trabzan yapıyoruz.
Şimdi yeniden sekiz tane zincir. Buradan ikinciye batıyorum. Ve dört tane trabzan yapıyoruz yan yana. Şu kısmı yeniden yapmaya devam ediyoruz. sekiz zincir, dört trabzan olarak ilerleyeceğiz bu kısımları. Şimdi son sıramıza geldik. Burada e, tekrar zincirimi hemen trabzanın üzerine batıyorum. İlmek kaydırmayla diğerine geçtik. Burada hemen başını doladım. Büyük zincirimizin içine on iki tane trabzan yapacağız. İkili trabzanlar yapıyoruz. on iki trabzanımızı dolduralım. on iki trabzanımı doldurunca şimdi buradaki üçüncü trabzanımın tepesine sık iğne ile geçiş yapıyorum. Ve tekrardan hemen başını dolayarak bir sonrakine yine on iki trabzan yapıyorum. Böyle ilerleyeceğiz sıramızı. Her defasında on iki tane trabzan yapıp üst kısımlarına sık iğne ile batacağım ve tamamlayacağım. Yuvarlak dantel modelimizi bitirdik. Ben koton iplerle ördüm. Ee, video başında da söyledim. Punch e, yumağı denilen iplerle ördüm. İsterseniz polyester iplerle de modeli yapabilirsiniz. Bu modelle e, güzel runnerlar yapabiliriz, yatak odaları yapabiliriz ya da kahve sunumluklar yapabiliriz hanımlar. Yapacak herkese kolaylıklar diliyorum. Kanalıma abone değilseniz abone olup destek verirseniz çok memnun olurum. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.